İstanbul Çatalca'da çoğunluğu kadın 146 Polonez et fabrikası işçisi Türk İş'e bağlı Tekgıda-İş Sendikası'na üye olduğu gerekçesiyle Temmuz ayında işten çıkarılmıştı. İşçilere kod 46 yani hırsızlık ve güveni kötüye kullanmak suçlaması yöneltilmişti. Sendikal hakları ve işe iade için tuttukları nöbeti 5 aydır Çatalca Adliyesi önünde sürdüren işçiler bakanlıkla yüz yüze görüşmek için Ankara'ya yürümek istedi. Ancak işçilerin yürüyüşüne polis tarafından defalarca müdahale edildi. Müdahale sonrası işçiler kefen giyerek açlık grevine başladı. Gebze'ye kadar yürüyen işçiler bakanlıktan görüşme sözü alıp Çatalca'da tuttukları nöbet noktasına geri dönmüştü. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan beklenen randevu geldi.
Biz büyük ihtimal bütün umutlarla bu mücadeleyi zaferle sonuçlandıracağız.
Türk İş ve Tekgıda-İş temsilcileriyle işverenler pazartesi günü bakanlıkta işçilerin taleplerini görüşecek.
Hem Polonez'in işverenine hem Türkiye'deki bütün işverenlere söylüyoruz. İşçinin hakkını yiyenin karşısında duracağız. O firma kimse o firmaya karşı tüketimden gelen gücümüzü kullanacağız.